Nereden çıktınız? Hoş geldiniz.
Helal.
Spike kurmam lazım ama nasıl kuracağım?
Bu eli almamız lazım.
Bir şeyimiz var.
Hayda koşmuyoruz ki oğlum. Al işte ya. Rampa geliyor. Kör oldum. Garajdalar.
Oğlum bu ne lan amına?
Garajda.
Ah be.
Kanka alo piklemeyin.
Keşke piklemeseydim harbiden. Harbi niye pikledim ya?
Olur olur. Gaflet.
<laughs> İnsan düşüyor.
Gaflet insan için kardeşim. Hatta bizim için. Gördün mü? Jett hata yaptı.
Helal.
Aldı birini. Birini aldı oradan.
Kanka omun yok.
Ha, ne yapıyorsun oğlum?
Bu bir savaş ilanıdır.
<laughs>
Çok iyi, çok iyi. İşte bu. Harika bir oyun.
Headshot yedi o. Lan vurun şunu. Allah Allah.
Kimse yakalanmadı.
Döndüler kanka, dönün dönün dönün.
Ya,
Garajda ya. Ne yapıyorsun? Oradan görmez ki.
Aha, Aynen Heaven'a baksın diye.
Yani Heaven'a bak.
Heaven'da.
Heaven.
Ben Heaven'a çıkıyorum yavaştan. Bekle bekle.
Kanka yapma.
Helal.
Allah korudu. Elhamdülillah.
<laughs> Dualarla yaşadım.
Elhamdülillah.
Silah almam lazım. Lan oğlum ya beynine tüküreyim ya. <laughs> Ya ne salak adamsın. Al al, yok yok yok, al al.
Allah Allah, vuramıyorum.
<laughs> Yok yok, vurursun vurursun. Vurursun vurursun. Git.
Gel lan buraya gel.
ya Vurursun git, robot kurmam lazım. <laughs>
Ben gerekeni yaptım, Reyna'yı aldım oğlum. Site'dayım.
Ha adam geldi lan.
Vay amına oğlum, çok üzüldüm lan.
Yedi bayağı Cypher'a. Neon vurmak istersen. Buradalar ya. Girdi adam site'a ya.
Tamam. Sakin ol. Sakin ol.
Vurdum onu.
Judge geldi. Judge nereden geldi?
Bir tane arka geliyor, bir tane arka geliyor. Bir tane arka var.
Arka nereye?
Aldım.
Oh be.
Bu kadar yahu.
Teşekkürler.
La tahzen innallah mana. Kanka.
Elhamdülillah.
Elhamdülillah.
Alhamdulillah. I know you got this. They don't like this.
Döndü.
Kanka PD'ler.
Teşekkürler.
Olsun. NT Bro.
Bro.
Falan filan dersin.
<laughs> Cebinde para mı var senin?
Kimin?
<laughs>
Ney?
Abillüğüm diyen videodaki çocuk oldu.
Bakayım. Çocuğun büllü değil sanki tırnağına bir şey oldu. Aha büllü.
Abillüğüm.
Aa.
<laughs> Bu kamerayı buraya nereye koymuş lan? Nere lan ora? Kamerayı kurduğu yere bak.
Kameralar çekiyor abi kameralar.
<laughs> Baba hakikaten kamerayı nereye kurmuş o öyle?
Beni vuruyorlar. Reyna salağı izliyor ya.
Ben de kör oldum. <laughs>
Ben de bundan keyif alıyorum.
Dirseğe dikkat, Sage geliyor.
O da burada, o da burada.
Tamam bekle.
Çık çık çık. Tamam geliyorum ben, çık.
Tepe girdi biri.
Vasatın üstü.
Heaven heaven Dön ya.
Kur lan, kursana.
Arka arka arka. Arka gitme Cypher.
Lan nereye gittin?
Nereye
gidiyorsun? Mid kesiyor. Çok güzel.
Ya oğlum vuruşa bak ya.
Sıkıntı kardeşim ya.
Allah belanı versin ya. Şunları ben bile vururdum ya. Beni haklı yapacağım. Doğru.
Aynen ama A geliyorlar.
Ben de A'dayım.
Geldiler.
Bir şey söyleyeceğim, Batu Jett mi oynuyor?
Ben de bundan keyif alıyorum.
Evet.
Maalesef. O ne öyle? Al lan can.
Enemy remaining.
Solda, solda. Görüyorsun değil mi kardeşim? Sikin için neler yapıyorlar.
Ha öyle öyle, bu insanlar böyle. Sana yolda görse selam vermez, bir sikin için ne hale geliyor bak.
Kanka kanka diye yalvarayım.
He he.
Deve gibi olan ya.
Kanka A var.
Aa.
Ya of.
Kurtu öldü.
Ayakkabı attılar.
Batu kurtu öldü. Yemin ederim Batu kurtu öldü.
Bak şu güzel kardeşine.
Merhabalar.
Merhaba paşam.
Merhabalar.
Spike down A.
Altında altında sağında sağında sağında.
Kanka hani ya?
O, soldaydı solda. Ha orada.
Kanka ama
Allah çok iyi oynadın.
Ama batırdın ya, sırf iyi oynadım diye kötü oynamamı istedin ya resmen.
Çok iyi oynadın kanka.
O tek OP. Adam sağında dedin, ben sola bakıyordum. Sağ sol oldu, penaltı gol oldu falan filan dersin. Ya oğlum şu oyunu hiç keyif almıyorum da sizle oynarken çok zevkli ya.
Nereden öğrendin bu edebiyatı?
Kanka senlik sıkıntı yok. Sen site'e girmeye çalışıyorsun.
At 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 çabuk, 10 saniyemiz var.
Go, go.
Kanka ben doğaçlama kendim oynayabilir miyim?
Çok güzel, çok güzel. Bir tane daha var, bir tane daha var.
Var
smoke mumok gibi bir şeyler atsana ya.
Ben de can atayım.
Dur atma şimdi atma. Şimdi atma, şimdi atma. Soldan sonra at. Nice.
Tamam.
Soldan sonra at.
Party's over.
Bir tane Orange'da var. Kitchen'a sızacağım şimdi. İkisi de Kitchen ve şeyde Orange'da.
One enemy remaining.
Bak A'ya gitsene, orada B'de zaten.
Gidiyorum.
A'ya git. A'ya git.
Tüp tüp tüp. Tüpten çıktı, tüpten çıktı.
Gördün mü?
Evet.
Arka mı gelecek?
Evet. Abi oyunu kulaklıkla oynuyorum ya. Oynadım ya. Sen de sağa bak. Sağına bak, sağına. Aynen.
Niye bakıyor ki, ben anlamadım işte.
Niye bakıyorsun diye bakıyorsun.
Holy shit.
Ya kanka o mesele değildi, ben bakmayacaktım. Bombayı çözerken bakacaktım. Neden baktım sağa anlamadım ya.
Bakmayaydın, ben bakıyorsun diye sola sağa bak dedim ya.
Ben söz dinlemek istemiyorum bundan sonra.
Ben çıkacağı yeri söyledim zaten, bakacağım bari bakarak öyle.
<laughs>
Nereden nereye? Nereden nereye?
Geldi.
Şeyde A'da kaldı.
Bende geldi, bende geldi.
Kanka kaldır beni.
Fight'ta lan.
One enemy remaining.
Last match.
Tüh.
Mid.
Vuramadım.
Why you do that? Why?
Çok kötü oynadım, çok kötü oynadım.
Hiç vuramadım.
Kaybetti hemen. Nice.
Reyna NT bro.
3, 2, 1.
Tamam.
Kanka atsana silah. At at çabuk. 5 saniyemiz var. Bak bunları önceden konuşmuştuk.
Niye camımız oyunun amına koyayım ya.
Ya sikeceğim belanızı ya.
<laughs> Fırat'cığım <laughs> aboneliğe gerek yoktu ama çok teşekkür ederim kardeşim. Desteğin yeterli. Screen'deydi kanka, screen'deydi.
Kanka adam niye soldan
Ay GG.
Çok. Oyunu ben aldım.
Bittik bari.
Çık çık.